Herkese arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün videomuzda ben, ben karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta ama videosu çekiyoruz. Yani Brawl Stars ama öldüğüm karaktere dönüşüyorum. Arkadaşlar şimdi Belle ile başlayalım. Kısaca şöyle özetleyeyim. Mesela diyelim e, geldik Belle ile Edgar'a öldük. Edgar'a dönüşüyorum. Eğer bende olmayan bir karakteri ölürsem şöyle olacak. O mesela destansıysa destansı en kötü karakterimi alacağım. Ya da en iyi en iyi. Daha zor rakipler gelmesi için. O ölür. Şunu şöyle hop öldü öldü. Gel buraya. Mesela şeyde öldük şimdi. Öldürecektim de öldüremedim. Tamam. Hadi. Bir şey olmaz. Hatta size örnek olmuş oldu. Şeyde şimdi dönüşüyoruz. Şimdi maça geçelim. Bu arada video geçmeden önce like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle videoların daha çok devamı gelmesi için bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abonelerimiz az. Lütfen abonelerimizi arttırın. Bu arada yeni abone olanları da çok teşekkür ediyorum. Şimdi tık vur. Vur şehit vur. Bir dakika, bu ne işe yarıyordu bunun ultisi? Bu hiçbir işe yaramıyor. Öldüm. Arkadaşlar oynayışımla da lütfen dalga geçmeyin. İlk defa oynuyorum şehitle. Şimdi ben de Squid var mı? Bu bir sorun yok. Squid gizemli olduğu için gizemli bir karakter. En güçlü gizemli karakterim. Fang. Mi. Evet Fang. Baz da var ama kadem... Aa, evet Baz. Baz pardon. Çünkü kademeye bakıyorum ben. Kademe olarak Baz. Aslında ben Fang'le oynuyordum daha çok ama neyse. Şimdi arkadaşlar nedense çok hızlı ölüyorum ya. Dur ciddi oynayacağım. Şunları bir kıralım. Hemen adamlara sataşmayayım. Sakince oyunumu oynayacağım ya. Sakin. Şuradan şu kutumuzu da alalım. Ee, şurada biri vardı. Şöyle bakalım. Ve bir kişi öldü. Korona öldürmüş Macarena'yı. What korona?
Korona bir sürü kişi öldürüyor. Koronayı öldürmek lazım. Ben biraz aşağıya doğru gideyim. Çok kişi var. Şunu öldürürüm. Ama ben öleceğim. Yanma. Kimi öldüm ben? Sutu'ya. Neyse. Arkadaşlar şimdi bu işler zor. Bir dakika, Stu destansıydı değil mi? Nerede Stu? Burada. Stu'yla iyi oynuyorum. Onu söyleyeyim. İnşallah ölmem bu sefer. Arkadaşlar bakın bilerek yapmıyorum. Gerçekten. Allah'ım. İyi oynamalıyım bunda. Şöyle. Arkadaşlar videoları da çok izlemiyorsunuz. Lütfen shorts gibi böyle güzelce izleyin. Yani sıkıcı değil videolarımız. Bence. Yani ben öyle düşünüyorum. <coughs> Ben yani öyle düşünüyorum. Şöyle şunları aldık. Hmm. Yıldız demircisi atalım. Şöyle yapalım. Şunu bir al. Şu, şunu öl. Tamam. Şunu aldık. Al şunu da. Bir dakika. O bana bulaşmasıysa ben de ona bulaşmayayım. Amber zaten öldü. Bunlar yanmaz. Şöyle. Şuraya suyun dolgusunu koyacağım. Buralarda bir yerlerde su olduğunu bilsinler diyecektim. Pam geliyor. Pam ben yakından öldürürüm. Öldürdüm. Bu basitti. Şimdi hesaplaşmada kim var ama? Ben biraz orta taraflara gideyim. Sam. Sol tarafta gözüktü. Aynen orada. Şimdi ben buradan şöyle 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 öldürürüm ben onu. Ben direkt saldırıya geçeyim hatta ya. Öldürürüm ben bunu. Aynen öyle. Arkadaşlar şimdi ben bunu kazandım. O yüzden bir şey yapmayacağız. Stu'yla devam ediyoruz. Bu arada başka görevler ya da benden shorts olarak başka editler isterseniz bunların yorumunu bana iletin. Yoksa bana, ben bile video konusu zar zor buluyorum. Şöyle şu kutuları alalım. Şu sağ üstteki kutuyu da alacağım. Allah.
Şunları aldık. Şimdi şu sağ üsttekini alalım. Kutudan bile daha az canım var. Bu ne ya? Bir dokunsalar öleceğim. Öldürürüm ben onu. Dondu. Öldü, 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 öldü. Koş, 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 koş. Leon var o tarafta. Şöyle bir saklanalım. Burada Stu var işareti. Tehlikeli için. Şu tarafta Leonlar var. Benim tam şurada. Hesaplamak gerekirse şu an Poco ile savaşıyor. Oradan şey girdi. Ben onu şurada öldürürüm. Ee, beni fark etmediler bence. Araya kaynak yaptım ama. Tam bunlar birbirini öldürsünler. Ben ben Leon'la niye kaldım şimdi? Aa, az önceki maçtaki Sam gibi oldu. Bak geliyor. <gasps> Kandırmış beni. Beni kandırmış. Ya. Yapma. Yürü git. Ortaya gitmem gerek. Hadi, hadi. Ya Leon'u öldük ya. Tüh be. Aha, gizemli dedi. Gizemli. Ya bu ne ya? Neyse. Zaten Spike daha yeni çıkmıştı bana. Şimdi ben Leon'a öldüm. O yüzden efsanevilere gidiyoruz. Yani efsaneviye ve Leon'umuzu alıyoruz. Şimdi hemencik ondan sonra e, bu maçtan sonra da video bitecek arkadaşlar. Çünkü ben çok fazla uzun video atmıyor sevmiyorum. Çünkü sizin canınız sıkılmasın diye. Şöyle şunları gene kıralım. Şuradan şimdi gidelim. Aman dikkat. Şurada çalıda saklanalım. Şöyle. Çok az kişi kaldı.
Şurada B'yi gördüm. Dynamike öldürdüm onu. Onun tam öldüreceği kişiyi ben öldürdüm. Aman şuna vurulmayalım. Oh, ay, ay. O ne? Çaydanlık yetmiş mi? Bu ne? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. O zaman bay bay.